Migros sunar.
Oksijen T V'den merhaba, ben Elif Ergu. Bugün ilikli kemik suyunda fark yaratan kadın girişimci Bahar Şamhili Tanju ile birlikteyim. Merhaba Bahar Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hikayeniz gerçekten çok özel. Neden? Çünkü bir kariyer yapıyorsunuz, onda ilerliyorsunuz. Sonra bambaşka bir işte ve fark yaratan bir girişimde bulunuyorsunuz. Öncelikle biraz sizi tanımak istiyorum. İlk kariyerinize nasıl başladınız?
Şimdi benim bütün profesyonel kariyerim medyada geçti. Aslında en iyi bildiğim iş diyebilirim.
Meslektaşız.
Hala evet meslektaşız. Ee, çok uzun yıllar çok severek yaptım. Medya biliyorsunuz kendi içinde çok farklı dinamikleri olan bir sektör ve aklıma da günün birinde başka bir iş yapacağım inanın hiç gelmedi. E, fakat hayat, kendimi birden üretici olarak buldum.
Peki o hani o çizgiye nasıl geldiniz?
Şimdi aslında her şey doktorlarımın bana ilikli kemik suyunu e, kemik erimesi tedavimde destek gıda olarak vermesiyle başladı. Dediler ki Bahar Hanım, yani kemikleriniz çok hassas, lütfen kolajenden zengin amino asit ve e, kıkırdaklarınızı, kemiklerinizi koruyacak bir beslenme düzenine geçin. O yüzden de kemik suyu ve sakatat çorbaları, yani paça, kelle paça gibi çorbaları çok bolca tüketmemi önerdiler. Bu bahsettiğim şey işte yaklaşık sekiz on yıl önce. Ben de hakikaten kendim için evde sürekli tavuk suyu, kemik suyu, hatta balık suyu yapar oldum. Yani mutfağımda bir anda böyle üretim olmaya başladı.
Kaynıyor.
Evet, sürekli taze kemik suları oldu. Bunları tükettiğim zaman hakikaten hayatımdaki farkı deneyimledim. Yani kendimi daha güçlü, daha kuvvetli, daha dinç hissettim. Doktorların da zaten ilacın, tedavinin yanında bu beslenmenin işe yaradığını gerçekten gördüler. Ve e, bu beni o kadar etkiledi ki dedim ki yani ilikli kemik suyu aslında çok kıymetli bir şey, mucizevi bir e, gıda. Neden bunun hazırı yok? Yani neden evlerde uzun uzun saatlerce kaynatmalıyız?
Şunu sormak istiyorum. Aslında hazırı yok bir e, önemli bir e, sorun ama daha da e, bence e, önemli olanı geçmişte kalmış gibi.
Evet.
Çünkü böyle hani uzun uzun kemik sularını kaynatmak biraz e, geleneksel mutfağımızda olan ama bu hani günlük koşuşturma içinde biraz da bundan uzaklaştığımız bir alandı.
Çok doğru.
E, ve siz bunda aslında bir e, fark yaratmak için bunu kavanoza koymaya karar verdiniz.
Öyle oldu. Aslında tam da dediğiniz gibi O kadar zahmetli ki yapması, insanlar bununla uğraşmak istemiyorlar. Günümüzde biliyorsunuz evde yemek yapmak bile aslında çok zaman alan bir şey. Dolayısıyla mutfak kültürümüzün bu kıymetli gıdası giderek unutulmuştu. Hatta kemikli et bile artık hayatımızda yok bildiğiniz gibi. Ve ben de çok duygusal bir kararla kesinlikle hiçbir araştırma yapmadan, yani ben bir gıda üreticisi olacağım, beni neler bekliyor demeden sadece şu duyguyla bu bana iyi geldi, çok faydalı oldu, herkese sunmalıyım diyerek kolları sıvadım.
Peki sizi neler bekliyormuş? Esas herhalde önemli olan nokta o.
Beni çok şey bekliyormuş. Evet, çünkü evde kemik suyu yapabilirsiniz. Fakat bunu fikriniz insanlara ulaştırmaksa, yani bir market aracılığıyla satmaksa o zaman bambaşka bir proses gerektiriyor. Belli bir standart gerektiriyor. Ben bu fikri önce gidip Migros yöneticilerine anlattım. Dedim ki ben böyle bir gıdayla iyileştim ve bu kıymetli gıdayı, yani hem sağlığı hem lezzeti bize, bize vaat eden gıdayı markette satışa sunmak istiyorum. Herkes faydalansın diye. Çok etkilendiler. Zaten biliyorsunuz Migros ve Macro Center iyi gıdanın peşinde. Sağlıklı gıdaya gerçekten çok önem veriyor. Ben Gurvita diye bir marka yapmak istiyorum. Bunu da doğrudan büyük markette tüketiciye sunmak istiyorum dedim. Çok heyecan duydular. Biz tamamen sizin arkanızdayız. Siz yeter ki yapabilin. Gıda çok zor bir sektördür. Üstelik taze ürün yapacaksınız, soğuk zincirde dağıtacaksınız. Eğer bütün bunları karşılayabilecekseniz biz memnuniyetle raflarımızda ürünlerinizi görmek isteriz dediler. Derken ben de bu e, güzel geri bildirimle e, işe başladım.
Peki ilk e, mutfağınızda yapıyorsunuz. Mutfağınızdan dışarı ilk adımı nasıl attınız? Hani Ar Ge çok önemli. Bir de tabii ki üretim koşullarının iyi olması, ölçümlemelerin yapılması gerekiyor.
Tabii. Tabii.
Onlar için hem kaynak ayırabildiniz mi? E, tamamıyla zamanınızı buna ayırmış olmalısınız. E, bir de tabii şunu merak ediyorum. E, medya sektöründesiniz. Medyada bir virüs gibi insanın içine giriyor ama bambaşka bir işe soyunuyorsunuz.
Evet. Evet.
Ya Bahar bırak Allah aşkına bildiğin işi yapmaya devam et. Bu çok riskli. Hem yatırım yapacaksın hem de hani insanlar çok da alışık değiller böyle kavanozda ilk suyu almaya diyenler oldu mu?
Evet. Evet. Kesinlikle oldu çünkü Türkiye'de yoktu biliyorsunuz. Bana dediler ki ya delirdin mi sen? Yani böyle bir şeye giriyorsun, bütün birikimini buna harc- harcamak üzere yola çıkıyorsun. Ee, emin misin, kendinde misin? Fakat dediğim gibi ben faydasına o kadar inandım ki ürünün karşılık bulacağını, emeklerimin karşılık bulacağını inanarak bu işe girdim. Önce iki üniversiteyle dokuz ay süren Ar Ge çalışmaları yaptım. Bununla beraber bir yandan da hayvanın, yani iyi bir hayvan kaynağı kullanmak durumundasınız.
Onu özellikle sormak istiyordum. Siz söylediniz.
Evet.
Hani e, bunu e, nasıl sağlıyorsunuz?
İyi tarım ve hayvancılık politikalarının uygulandığı, tamamen denetimli, analizli, raporlu çok özel çiftlikler bulduk. Bütün Türkiye'yi gezdik iki buçuk ay boyunca.
E, şunu merak ediyorum. İlk üretimleri yaptınız ve e, marketlere gitmeye başladı. O günkü duygularınız, o, o zamanlardaki duygularınız nasıldı?
Şimdi e, ilk önce İstanbul'da satışa başladık ve yüz mağazayla başladık. Ve ilk on mağazayı ben kendi elimle ürünlerimi yerleştirdim. Bir tanesinde evet yerleştirdim ve vitrinde ürünü gördüğümde kalbimin çarpıntısını size anlatamam. Yani hakikaten yani gözlerim doldu, gözyaşlarımı engelleyemedim çünkü o kadar büyük bir yolculuk vardı ki arkasında. O kadar özenle ve sabırla bir ürün yaratmıştık ki onun tüketiciyle buluşma anı hala beni çok heyecanlandırıyor.
Peki ilk satışlar olmaya başladı.
Evet.
Migros yetkililerinden size telefonlar geldi.
Evet.
O da bir dönüm noktası olsa gerek. Çünkü gerçekten de çok alışık olmadığımız bir ürünü satmaya girişiyorsunuz ve farklı bir rafta satılıyor.
Kesinlikle öyle. Evet. Evet.
O ilk müşterilerle kurulan ilişki nasıldı?
Şimdi e, bizden önce kemik suyu kuru rafta satılan pastörize bir üründü. Yani sıvı şeklinde ve kuru rafta duran. Biz aslında yeni bir kategori yaratmış olduk Migros'la birlikte. Ne yaptık? En doğal ve taze haliyle jöle halinde üret, e, hazırladık ve soğuk zincirde satışa sunduk. Dolayısıyla aslında tüketici kemik suyunu kuru rafta var olan bir ürün olarak biliyordu. Buzdolabına gidip kemik suyunu bulma konusunda sıkıntıları vardı. Çünkü böyle bir ürün bilmiyorlardı. Bunu Migros'ta kasaplarla organize ettik. Kasapların olduğu yere koyduk ve ilk üç günün sonunda Migros yetkililerinden e, sevgili Ekmel Bey'den bir telefon aldık. Dedi ki e, ve bu arada da piyasaya çıktığımız tarih yirmi sekiz Haziran, yani yazın ortası.
Yazın.
Şimdi yazın kemik suyu ve e, kelle paça çorbaları kimin dikkatini çeker? Biz tabii elimiz kalbimizde bekliyoruz. Dedi ki Bahar Hanım üç günde şu kadar sattınız. Ben uzun bir sessizlik. Bu ne demek? Yani iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Bu mucizevi bir şey demek ki yaz günü bu kadar satıyorsa ürün çok parlak bir geleceğe doğru gidiyor bizim için dediler. Ee, tabii çok mutlu olduk. Dediğim gibi karşılık bulacağını biliyorduk ama tüketiciyle bu kadar çabuk bulunması ve farkının anlaşılması bizi çok mutlu etti.
Peki ilk yaptığınızda kaç çeşidiniz vardı? Şimdi çok fazla arttı. Ben de takip ediyorum markayı.
Evet, evet, evet. Şimdi en başta tek çeşit kemik suyumuz vardı. Cam kavanozda iki boy olmak üzere. Şu anda altı çeşit kemik suyumuz var. Bu arada tüketicilerimizle biz çok iletişimde olan Migros aracılığıyla da bir markayız biliyorsunuz. Bizden tavuk suyu çok istediler. Dediler ki biz kemik suyuna bayılıyoruz ama çocuklar tavuk suyu da istiyorlar. Fakat Türkiye'de tavuk biraz hassas bir konu biliyorsunuz. Biz aşağı yukarı iki yıl yine güvenebileceğimiz ve sürdürülebilir bir kaynak aradık. Sonunda çok güvendiğimiz bir köy tavuğu cinsi bulduk ve onunla üretim yapıyoruz. Tavuk sularımız da eklendi. Dolayısıyla altı çeşit sebzeli ve sade olmak üzere kemik tavuk sularımız var. Ayrıca bir de paça suyumuz var. Onun yanında beş çeşit sakatat çorbası, Tamamen coğrafi işaretli ürünlerle yapılmış kadın kooperatiflerinden gelen, efendim işte Mardin Midyat mercimeği, Diyarbakır, e, Karacadağ pirinci vesaire, Erzurum sade yağ kullanarak ürettiğimiz mercimek ve ezogelin çorbalarımız var. Haşlama tavuğumuz var, sade yağımız var, üç çeşit organik sirkemiz var. Tamamen evet, evet, yaban ve dağ meyveleriyle dokuz ay taş havuzlarda doğal fermente edilen.
Bayağı bir genişledi.
Dolayısıyla on sekiz tane ürünümüz var ve her birinin farklı formları var. Porsiyonlanmış ürünler e, yaptık. Özellikle e, böyle buzluğa atıp her yemeğe çok pratik bir şekilde katmak için.
Katmak için.
O da çok e, beğenildi, e, porsiyonlanmış hali. E, dolayısıyla üç çeşit versiyonda ürünlerimizi sunuyoruz.
E, salgın dönemi çok daha fazla satış yaptığınızı düşünüyorum, doğru mu?
Çok doğru söylüyorsunuz. E, tanınmamıza ve satışlarımızın artmasına çok yardımcı oldu o e, negatif dönem, öyle söyleyeyim.
Herkes e, hem salgından evet bağışıklığı kuvvetlendirmek için.
Bağışıklık için, evet.
E, Peki şu var, siz bu işi kuruyorsunuz, bir anda herhalde çok küçük bir kadroyla kurdunuz. Benim burada gördüğüm, burası, buraya da yeni geçmişsiniz, yeni merkeziniz.
Evet, yeni geçtik. Evet.
Hatta daha tam taşınma aşamasındasınız bir taraftan da.
Evet, evet, hala devam ediyor.
Kaç kişiye iş olanağı veriyorsunuz, burada kimler çalışıyor ve bu markayı daha ileriye nasıl götürmeyi planlıyorsunuz?
iki bin on sekiz yılında piyasaya çıktığımızda arkamızda on kişilik bir ekip vardı ve aşağı yukarı iki yüz metrekarelik bir butik fabrikamız vardı. Daha sonra bir yıl sonra çok daha büyük bir yere geçtik. Yani dört katı büyük bir yere geçtik. Bu Ocak ayında da gördüğünüz bu fabrikamıza taşındık. Size şöyle söyleyeyim. Günde on ton üretme kapasitemiz var. Bir saniyede iki adet ürün doldurabiliyoruz. Dolayısıyla böyle bir beş katı büyük bir düzene geçmiş olduk.
Ve Migros aracılığıyla ve Makrolar aracılığıyla Türkiye'nin neredeyse her iline ulaştırılabiliyor, değil mi?
Evet, aslında e, sorunuzu tamamlamış olayım. İlk önce dediğim gibi İstanbul'da yüz mağazada, sonra beş yüz mağazada, sonra tüm Türkiye'de üç bin dört yüz mağazada Migros ve Makro Center'larda ürünlerimiz hem donuk hem de taze kategoride satılıyor.
Peki burada kaç kişi çalışıyor, kaç kişiye istihdam olanağı yarattınız?
Şu anda kırk kişilik bir kadroyla çalışıyoruz. Çalışanlarımızın çoğunluğu da kadınlardan oluşuyor.
Peki Bahar Hanım, gerçekten belli bir yaştan sonra diyeceğim. Kadınlar için böyle çok söylenmez ama söylemek de istiyorum.
Evet öyle tabii ki. Yok, çok haklısınız.
Çünkü tam böyle hani kemik erimesiyle ilgili sorunlar yaşamaya başladığınızda, ki bence erken başlamış, bir doktora gidiyorsunuz.
Lütfen. Çok erken başladım.
Doktorun önerileriyle evinizde aslında tamamıyla işte anneanne usulü kemikleri kaynatırken yeni bir iş fikri oluyor.
Evet. Evet.
Ve bu iş fikrini geliştirerek Migros'larla da çok güzel bir işbirliği yaparak bütün Türkiye'ye yayıyorsunuz.
Evet.
Gerçekten de çok güzel bir girişimcilik örneği.
Şunu söylemek istiyorum. Bir işe atılmak için gerçekten de bir belli riskleri alıyorsunuz ve aslında hiç de kolay değil o kararı vermek. Buradan kadın girişimcilere ne söylemek istersiniz? Yaşadıklarınızdan çıkardığınız deneyimlerle.
Ben aslında bu bahsettiğiniz şeyin örneğiyim. Yani hayatımız her zaman düz bir çizgide gitmiyor. Her ne kadar yaptığımız işlerden memnun olsak da bazı tesadüfler ya da bazı ihtiyaçlar bizi bambaşka yollara sokabiliyor. Benimki de öyle oldu. Yani aslında insan durduk yerde ben bir girişimci olayım diyemiyor. Yani ne iş yapayım, kaç para kazanayım, hesap bu değil. Hesap şu, ben bana iyi gelen, beni iyileştiren e, bir ürünü, bahsettiğim gibi bu faydayı herkese paylaşma isteğim o kadar ağır bastı ki, yani bu aslında bir ateş düşme gibi bir şeydi. Yani içime bir ateş düştü, ben bunu üretmeliyim. İyi olduğunuzu düşündüğünüz ya da faydalı olduğunuzu, bir derdinize, bir durumunuza karşılık verebilecek bir ürün ya da hizmet bulduğunuz zaman zaten içinizdeki ses sizi kesinlikle koş, bunun peşine düş diyor. Bana öyle oldu. Bana öyle oldu ki bu kadar zahmetli, bu kadar riskli, hiç bilmediğim bir alanda gözü kara bu işe girmiş oldum. Dolayısıyla eğer kafalarında bir fikir varsa lütfen buna sahip çıksınlar ve peşlerinden koşsunlar. Mutlaka sonuç alacaklarına inanıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Yolunuz açık olsun. Verdiğiniz bilgiler de çok aydınlatıcı. Umarım kadın girişimcilere de ilham olmuştur.
Çok teşekkür ederim hikayemizi anlatmama fırsat verdiğiniz için. Teşekkürler.
Oksijen T V'de Gurvita'nın hikayesine yer verdik. Bir başka sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Migros sundu.